Merhaba arkadaşlar. Bugün parabol konusunda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama öncesinde bir ilk ders sizinle gördüklerimizi hatırlayalım. Parabol dediğimiz ifadeler neydi? Y eşittir ax kare bx artı c fonksiyonlarının grafiklerini biz parabol diyorduk. O hatırlayın, parabolde dikkat etmemiz gereken şey a dediğimiz katsayıydı. Yani x karenin önündeki a katsayısı sıfırdan büyükse parabolün kollar yukarı. A dediğimiz katsayı sıfırdan küçükse parabolde kollar aşağıya doğru olacaktı. Bir de sizinle tepe noktası gördük. Tepe noktası R virgül K'dan oluşuyordu. Tepe noktasının R dediğimiz apsisi, K dediğimizde ordinatıydı. R dediğimiz ifadeyi bulmak için, yani x'i apsisi bulmak için ne yapıyorduk? Eksi b bölü iki a yapıyorduk. Bulduğumuz R değerini getirip fonksiyonda yerine yazdığımızda da bize K'yı, yani ordinatı veriyordu. Bunları sizinle geçen hafta derste görmüştük. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bana y eşittir ax kare bx artı c fonksiyonunda fx eşittir sıfır için, yani burada aslında bir denklem veriyor değil mi bana ikinci dereceden? İkinci dereceden denklemi hatırlayın, biz nasıl çözüyorduk? Ya çarpanlarını ayırıyorduk ya da kökler kökleri delta yardımıyla buluyorduk. Şimdi burada delta'ya başvurduğumuzda delta dediğimiz ifade b kare eksi dört a c'ydi. B kare eksi dört a c sıfırdan büyük ise parabol x eksenini farklı iki noktada keser diyoruz. Örneğe hemen bir bakalım, ardından devam edelim. Fx x kare eksi altı x artı k artı dört parabolü x eksenini iki farklı noktada kestiğine göre diyor. K'nın alabileceği farklı doğal sayı değerleri çarpımı. Önce ne yapıyorum? İki noktada kestiğine göre delta büyüktür sıfır diyorum. Delta dediğim ifade de b kare eksi dört a c'ydi. Arkadaşlar önce b neydi, a neydi, c neydi bir onları bulalım. A dediğim katsayım bir, b dediğim katsayım eksi altı, c dediğim katsayı da k artı dörttü. Delta değerini yazıyorum. Eksi altının karesi eksi dört çarpı bir çarpı k artı dört büyüktür sıfır dedim. Eksi altının karesi otuz altı. dördü de içeriye dağıtıyorum işaretiyle birlikte. Eksi dört k eksi on altı büyüktür sıfır dedim. otuz altıdan on altı çıktı yirmi. Eksi dört k'yı da karşıya gönderdim. Artı dört k yaptı. K'yı yalnız bırakmak için her tarafı geldim dörde böldüm. beş büyüktür k demiş. Yani benim k dediğim sayı beşten küçükmüş. Doğal sayı dediği için doğal sayılar hatırlayın sıfırdan başlayıp bir, iki, üç diye sonsuza kadar gidiyordu. Fakat benim kümem beşten küçüklerde kalmış. Yani beşe sınırlanmış. sıfır, bir, iki, üç, dört diyorum. Bunların çarpımını soruyor. sıfır çarpanı yutan elemanlı. Ben bunları çarptığımda sonucu sıfır Buluyorum. Bu birinci örneğimizdi. Hemen ne yaptığımızı bir tekrar edelim. Delta sıfırdan büyük yaptım. Niye? Çünkü parabol x eksenini iki farklı noktada kesmiş. İki farklı noktada kesiyorsa eğer b kare eksi dört a c büyük sıfır dedik. A B C değerlerimizi belirledik. Ardından verilen denklemi çözüyoruz. Bir de parabol x eksenine teğet olma durumu var. Bu nasıl oluyordu? Delta sıfır eşitse biz demiştik ki sizinle ikinci dereceden denklemlerde kökler simetrik yani çakışıktır demiştik. Aynadaki görüntüleri birbirlerine eşittir demiştik. O halde biz bunu parabole yorumlarsak b kare eksi dört a c sıfıra eşit oluyorsa parabol x eksenine teğet oluyor. Teğet de pozitif tarafta mı teğet, negatif te- tarafta mı teğet? R dediğim sayı yani parabolün tepe noktasının apsisi sıfırdan büyük ise pozitif tarafta teğettir. Pozitif tarafta teğet ise hatırlayın kendimizi sayı doğrusu kabul etmiştik. Sayı doğrusunun sağ tarafında yani sıfırın başlangıç noktası orijinin sağ tarafında sayılar sonsuza kadar pozitif bir şekilde işaret olarak artışa gidiyordu. Ama sol tarafta ne yapıyordu? Negatif tarafta bunlar sıfırdan uzaklaştıkça azalıyorlardı. Pozitif tarafta teğet ise geldim pozitif tarafta fonksiyonumun grafiğini çizdim ve büyüktür sıfır diye R için yazdık. Diyelim ki R yani tepe noktasının apsisi sıfırdan küçük olsun. O halde negatif tarafta yani x ekseninin sol tarafını alıyorum ve negatif tarafta teğettir şeklinde yorumlarımı yapıyorum. Alttaki örneğe bakalım. Fx fonksiyonu x kare artı m artı iki x artı dört parabolüymüş. Bu x ekseninde negatif tarafta teğet. Negatif tarafta teğet ise önce birinci adım delta'yı bulacağım. Delta eşittir sıfır yapacağım ve R dediğim tepe noktasının apsisi eksi b bölü iki a küçüktür sıfır diyeceğim. Kurallar belli. Şimdi m'i bulalım. Delta'yı hemen yazıyorum. B kare eksi dört A C. A dediğim katsayım bir, B dediğim katsayım m artı iki, C dediğim katsayı da dört. Delta eşittir B'nin karesi m artı ikinin karesi eksi dört çarpı bir çarpı dört eşittir sıfır diyorum. Arkadaşlar denklem çözme yapacağım için şuranın çarpımı eksi on altı karşı artı olarak geçti. M artı ikinin karesi eşittir on altı dedim. Karesi on altı yapan iki tane sayı biliyorsunuz, tam sayı. Bir tanesi dört, diğeri de bunun negatif işareti olan eksi dört. Artı iki karşı eksi, artı iki karşı eksi geçti. M dediğim ifade delta'dan bir iki olarak bir de eksi altı olarak karşıma çıktı. İki tane M, M değeri buldum. Bir de şunu kontrol ediyorum. R'yi kontrol ediyorum. Eksi B bölü iki A demişti ya arkadaşlar. A zaten bir iki katı iki. B'yi de yerine yazdım. M artı iki. Bunun sıfırdan küçük olmasını istiyorsam. Şimdi M yerine önce geldim. ikiyi denedim. M yerine iki aldım. iki ile ikiyi topladım. dört. dördü ikiye böldüm.
dört ikiye böldüm iki işareti de ne oldu? Eksi iki sıfırdan küçük mü? Evet, sağladı. Diyorum ki bir de m yerine eksi altı alayım. R de yerine yazayım. Eksi altı iki daha eksi dört bölü iki eksi eksi artı yaptı. Bakın R dediğim değeri iki, yani sıfırdan büyük oldu. O halde m'in değeri neymiş arkadaşlar? iki olarak buluyormuşuz. Dikkat edin. Bakın iki tane değer buldunuz. Siz gelip de sınav heyecanıyla veya denemenin heyecanıyla iki değerden eksi altıyı alabilirsiniz. Ama sakın şurada yerine sağlamayı unutmayın. Bunu sağlamayı unuttuğunuz vaziyette hemen sorunuz yanlışa çıkıyor. Evet, delta sıfırdan büyükse parabol x ekseni iki farklı noktada keser dedik. Delta sıfıra eşitse parabol x eksenine sıfırdan büyük oluyorsa benim tepe noktamın apsisi pozitif tarafta teğet. R sıfırdan küçükse, yani tepe noktasının apsisi sıfırdan küçükse negatif tarafta teğettir dedik ve geçtik. Geldim diğer soruya. Fx ax kare eksi altı x artı bir parabolünün tepe noktası x ekseni üzerinde olduğuna göre tepe noktasının apsisi nedir diyor. Tepe noktası x ekseni üzerindeyse arkadaşlar r virgül sıfır gibidir değil mi? Yani k değeri var mıdır? Yoktur, sıfır eşittir. Önce R'mi buluyorum. R dedim. Eksi b bölü iki a. Eksi b gördüğüm yere eksi altı yazdım. A dediğim yerde a varmış. İki katını alıyorum. Eksi eksi artı yaptı. altı bölü iki a'dan R dediğimiz apsis üç bölü a geldi. Yerine yazalım. Hemen buradan K'yı bulalım. K eşittir. Hatta bunun sıfır olduğunu da biliyorsunuz. Eşittir sıfır dedim. A çarpı üç bölü A'nın karesini al demiş bana. Eksi altı çarpı üç bölü A artı bir dedim. sıfır eşittir. dokuz bölü A kare ile A'yı çarpınca dokuz bölü A yaptı. Eksi on sekiz A artı bir dedim. dokuzdan on sekiz çıktı. Şurayı düzenledim. Eksi dokuz bölü A artı bir eşittir sıfır. Karşıya gönderiyorum eksi dokuz bölü A'yı. Artı olarak geçti. İçler ve dışlar çarpımı yaptım. A dediğim katsayımı dokuz olarak buluyorum. Bana A'yı istememiş. Bana apsisi istemiş. A'yı getirip R'de yerine yazdım. üç bölü dokuzdan apsisi bir bölü üç buluyorum. Bir de son durum olarak delta'nın sıfırdan küçük olma durumu var. İkinci dereceden denklemlerde demiştik ki delta sıfırdan küçükse x ekseninde çözüm kümesi reel eksen için konuşuyorduk. Yoktu. Karmaşık sayılara giriyorduk. Parabolde ise delta sıfırdan küçükse parabol x eksenini kesmez arkadaşlar. Hemen örneğimize bakalım. Fx x kare artı dört x artı m eksi üç fonksiyonunun grafiği. X eksenini kesmediğine göre diyor. E kesmiyorsa delta ne oluyordu? Sıfırdan küçük. Hemen delta diyorum.
B kare eksi dört A C küçüktür sıfır. A, B, C'leri hemen bir belirleyelim. İşlem kolaylığı olsun. A dediğim katsayım bir, B dediğim katsayı dört, C dediğim katsayı da m eksi üç. Delta eşittir dördün karesi eksi dört çarpı bir çarpı m eksi üç küçüktür sıfır diyorum. Şimdi arkadaşlar burada ifadeyi düzenliyorum. dördün karesi on altı eksi dört m eksi ile eksi çarptım artı on iki küçüktür sıfır. Eksi dört m'i karşıya artı dört m olarak gönderdim. on altı ile on ikiyi topladım. yirmi sekiz. yirmi sekiz dört tane m'den küçük. Her tarafı dörde böldüm. Şuraya yazıyorum. dörde böldüm. yedi m'den küçükmüş. yedi m'den küçük demek ne demek? M dediğim sayı yediden büyük. yediden büyük. En küçük tam sayımız kim vardır? sekiz. M'in alabileceği en küçük tam sayı değeri sekizdir diyorum. Evet. Bana parabol verdiğinde fx eşittir sıfır diyorsa ve bunun x eksenine göre yorumlamasını istiyorsa üç tane yorum yaptık. Birincisi, parabolde delta sıfırdan büyükse x eksenini iki farklı noktada kesti. İkincisi, delta sıfıra eşitse burada ne dedik? Parabol x eksenine teğettir dedik. Üçüncü olarak da delta sıfırdan küçükse parabol x eksenini kesmez dedik arkadaşlar ve bu konuyu kapattık. Geldim simetri eksenine. Biz bunun için size derste birazcık hani bilgiler vermiştik, konuşmuştuk sizinle bunun hakkında. Şimdi bunları pratiğe dökelim. Yine parabolü vermiş bana ax kare bx artı c şeklinde. Tepe noktasına r virgül k olmak üzere demiş. Tepe noktasının r'si yani apsisi eksi b bölü iki a'dan bulunuyordu. Hatırlayın. İşte biz bulduğumuz bu eksi b bölü iki a doğrusuna parabolün simetri ekseni diyoruz. Simetri ekseni kökleri iki eşit parçaya ayırır arkadaşlar. Mesela şurada e, grafiği çizmişiz. Bunun hakkında bir konuşalım. Bana tepe noktasının R ve K'sını vermiş. Parabolü de çizmiş. X eksenini iki noktada kesmiş. Y eksenini C gibi bir tane e, sabit sayıda kesmiş. Bunları yerleştirdim. Dedim ki ben x eşittir R doğrusu yani simetri ekseni parabolü iki eşit parçaya böldü ve x bir ile R arasının uzunluğu şu mesafe R ile x iki arasındaki uzunluğa eşittir diyorum. Bir de arkadaşlar karşımıza simetri ekseni ile ilgili şu ifade de çıkabilir. Sorularda karşımıza geliyor çünkü. Ax kare bx artı c parabolünü x eşittir r simetri ekseni olmak üzere. Diyor ki bana m'in görüntüsü m'in gör-, n'in görüntüsüne eşittir. Bakın size şu kalıbı verecek. Diyecek ki parabol ve m'in görüntüsü n'in görüntüsüne eşittir. O zaman birinci olarak diyeceksiniz ki tanım kümesinin elemanları birbirine eşittir. Veya tanım kümesinin elemanlarının toplamının yarısı simetri ekseni yani eksi b bölü iki a'ya Eşittir diyorsunuz. Bu karışır. Dikkat edin. Sınavda siz bunu gördüğünüzde heyecanlanabilirsiniz. Ne yapıyorsunuz? İçerideki tanım kümesindeki elemanları birbirine eşitliyorsunuz veya tanım kümesindeki elemanlarının toplamının yarısını simetri ekseninin doğrusuna eşitliyorsunuz. Hemen örneğe bakalım. Eksi x kare artı dört x artı beş parabolünü vermiş. Bir de demiş ki yedi eksenin görüntüsü iki n eksi ikinin görüntüsüne eşittir. N'in alabileceği farklı değerlerin çarpımı nedir demiş. Hemen üstteki kalıbı uyguluyorum. Diyorum ki birinci olarak yedi eksi n eşittir iki n eksi iki. Hepsini bir tarafta toplayalım n'lerin. Bu karşıya artı geçti. Eksi iki de karşıya artı iki olarak geçti. yedi ile ikiyi topladım. dokuz. iki n'leri topladım. üç n. Her tarafı üçe böldüm. N'in birinci değerini üç olarak buluyorum. İkinci olarak toplamlarının yarısını simetri eksenine eşitliyorum. iki n eksi iki artı yedi eksi n bölü iki eşittir. Arkadaşlar parabolün simetri eksenini bulacağım. Eksi b bölü iki a'dan hemen yerleştirelim. B dediğimiz yerde dört var, önüne eksiyi getirdim. A dediğimiz yerde eksi bir var. iki katını aldım, eksi iki. Eksi dördün eksi ikiye bölümünden ne geldi? R dediğimiz simetri ekseni iki. Ardından üst tarafı düzenliyorum. iki n'den n'i çıkarttım n. yediden ikiyi çıkarttım. Artı beş bölü iki eşittir iki. İçler dışlar yaptım. N artı beş dörde eşitse n dediğiniz diğer tam sayımız eksi bir oldu. Bana bunların çarpımını sormuş. Eksi bir ile üçü çarptım. Eksi üç unutmuyorsunuz. Simetri ekseninde dikkat etmemiz gereken x eşittir r, yani tepe noktasının apsisi eksi b bölü iki a parabolün simetri eksenidir. Bir de bize bu kalıbı verdiğinde kalıbı vermek zorunda. Tanım kümesindeki elemanlar birbirine eşittir veya tanım kümesindeki elemanların toplamının yarısı simetri eksenine eşittir. Simetri ekseninde neydi? Eksi b bölü iki a'ydı. Geldim diğer soruya. Önce sorulara bakmadan önce en büyük en küçük değer muhabbetini bir hatırlayalım. Bize fonksiyonu verdi. Bak parabol bile demiyor bana. Diyor ki y eşittir k, o da eşittir r'nin görüntüsü. Bu neydi? Tanım e, tepe noktasının ordinatıydı. Fonksiyonun alabileceği en büyük ya da en küçük değer için parabolde a dediğim katsayı sıfırdan büyükse x yerine r yazdığımda bulduğum k ordinatı benim en küçük değerim oluyor. Diyelim ki a yerine baktığımızda sıfırdan küçük bir tam sayı. O halde diyorum ki ben bulduğum r'nin görüntüsü yani k ordinatı benim fonksiyonumun en büyük değeri. Bize bir tane reel sayılardan reel sayılar tanımlı veya tanım kümesini kısıtlamış bir tane eleman ver, elemanlardan oluşan fonksiyon verecek. Diyecek ki bu fonksiyonun alabileceği en büyük değer en küçük değer. Ben şunu söylemiştim.
En büyük, en küçük değer soruları ya bizim türevde karşımıza çıkar, maksimum minimum problemi olarak ya da parabolde karşımıza çıkar demiştim. Arkadaşlar burada siz türevden de yapabilirsiniz ama işler uzayacak. Hemen aklına parabolü getir. Fonksiyonu sana vermiş. Önce neyi kontrol ediyordun? A'yı. A dediğim katsayım eksi üç. Yani sıfırdan küçük mü? Küçük. O halde diyorum benim tepe noktamın R ve K'sını bulup buradan F R değeri de bana kimi veriyor? Fonksiyonun en büyük değerini diyorum. Evet, R'yi bulalım bir. R diyorum. Eksi B bölü iki A'ydı formülümüz. Eksi'yi yazdım. B dediğimiz yerde on iki, A dediğimiz yerde eksi üç var. iki katını aldım. Eksi altı. Eksi eksiyi götürdü artı. on ikiyi altıya böldüm. iki. R'yi buldum. Sıra geldi K'yı bulmaya. Yani en büyük değeri bulmaya geldi. F iki eşittir diyorum. Eksi üç çarpı ikinin karesi artı on iki çarpı iki eksi beş. ikinin karesi dört. üç ile çarptım. Eksi on iki artı on iki ile ikiyi çarptım yirmi dört. Eksi beş. yirmi dörtten on iki çıktı. on iki. on ikiden de beşi çıkartıyorum. yedi. Fonksiyonun alabileceği en büyük değer yediymiş diyorum. Ne yaptım? Önce A'ya baktım. A dediğim katsayım. Negatif mi pozitif mi? Negatifse dedim ki benim bulacağım K değeri en büyük fonksiyonun değerine sahiptir. Hemen geldim diğer örneğe baktım. Tanım kümem reel sayılar, değer kümem reel sayılar. Reel sayılardan reel sayılara tanımlı bir fonksiyon vermiş bana. Fx iki x kare artı sekiz x eksi m artı ikiymiş. Fonksiyonun alabileceği en küçük değeri bana beş olarak vermiş. Bana m'i soruyor. Ha, diyorum ki en büyük en küçük değer için baştaki bir katsayıyı kontrol etmem lazım. A eşittir iki. iki sıfırdan büyük mü? Büyük. iki sıfırdan büyük ise fonksiyonun en küçük değerini bulabilirsin diyordu kural bana. O zaman ben de dedim ki f r kime eşitmiş? beşe eşitmiş. R değerini bir bulalım. Eksi b bölü iki a'ydı formülünüz. Eksi b dediğim yerde sekiz, a dediğim yerde iki var. iki katını aldım dört. Buradan r'yi ben eksi iki buldum. Hemen getirip yerine yazıyorum fonksiyonda. beş eşittir en küçük değer. iki çarpı eksi iki artı sekiz çarpı eksi iki artı iki eksi m diye yazdım. iki ile iki, eksi ikinin karesi şurası düzelttim. Eksi ikinin karesi dört, dördün iki katı sekiz. sekiz çarpı eksi ikiden eksi on altı artı iki eksi m eşittir beş demişim arkadaşlar. Şurası eksi sekiz. iki ile topladım. Eksi altı. Düzenliyorum. Şuraya beş eşittir eksi altı eksi m. Arkadaşlar Eksi, artı beş karşıya, eksi beş, m'i karşıya artı diye gönderdim. Eksi altı, eksi beş daha, sonuç eksi on bir olarak bulduk. Evet, tekrar edelim. En küçük değeri sormuş. A'yı kontrol ettim. X karenin önündeki katsayıyı sıfırdan büyük. Dedim ki o zaman x'i yani tepe noktasının apsisi r eşittir beş olarak bulabilirim. En küçük değer olarak bulabilirim. R'yi buldum. Eksi sekiz bölü dörtten eksi iki. Yerine yazıyorum beş eşittir iki çarpı eksi ikinin karesi artı sekiz çarpı eksi iki artı iki eksi m dedim. Yine sol taraf zaten beşe eşit, onu biliyorsunuz, en küçük değer. Şurayı düzenledim. dört kere ikiden sekiz. Şurayı düzenledim. Eksi on altı, eksi sekiz artı iki daha eksi altı, eksi m eşittir beş dedim. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa yaptım. M'in değerini eksi on bir olarak buluyorum. Üçüncü soruya bakalım. Ax kare eksi iki artı bir x artı a eksi bir parabolünün simetri ekseni neymiş? bir bölü ikiymiş. Bana a değeri nedir diye sormuş. Arkadaşlar simetri ekseni neydi? R yani eksi b bölü iki a'ya eşitti. Hemen yerine yazıyorum. bir bölü iki vermiş bana simetri doğrusunu, yani simetri ekseninin doğrusunu. bir bölü iki eşittir. Eksiyi yazdım. B dediğim yerde eksi iki a artı bir var. A dediğim yerde A var. iki katını aldım. iki a. Eksileri gönderdim. Karşılıklı olarak ikileri de sadeleştirdim ve içler dışlar çarpımı yapıyorum. A eşittir iki a artı bir. A'ları bir tarafta toplayayım. Şöyle bunu eksi olarak gönderdim. Eksi A bire eşitse A dediğim değer eksi bir oluyor.